Herkese merhaba, ben Orhan Bahadır Özgün. Bugün siz sevgili danışanlarımdan gelen çokça sorulan bir soruyu ele almak istiyorum. Bentonit ve kurkumin neden birlikte kullanılmalı? Bu soruya verdiğim cevabı lütfen dikkatle dinleyin. Zira iyileşmenizin ve tedavi olmanızın nedenini açıklıyor olacağım. Sizler de sağlık sorunlarınızın nasıl iyileştiğini daha iyi anlayacaksınız böylece. Evet, hemen konumuza geçelim. Bentonit ve kurkumin neden birlikte kullanılmalı? Arkadaşlar, bentonitin ilaç etken maddelerini taşıyıcı drug carrier özelliğinden yararlanılarak kontrollü etkin madde salınımındaki yeni sistemlerin gelişmesinde ilacın tedavi etkinliğinin arttırılması ve aynı zamanda yan etkilerinin en aza indirgenmesi sağlanmaktadır. Bentonit etken madde taşıma özelliği sayesinde bağırsak emilimi yüzde bir bile olmayan kurkuminin emilimini iki bin kat, biyo yararlanımını da dört kat arttırmıştır. PubMed'de yayınlanmış kurkumin ile ilgili çalışmalarda kurkuminin emilim problemi çözülürse kanser, epilepsi, Alzheimer, kemik erimesi, kolesterol ve trigliserit yüksekliğini düşürmede, ürik asiti düşürmede, kanser markerlarını düşürmede, P S A yüksekliğini düşürmede, osteoartrit tedavisinde yardımcı olduğuna dair çalışmalar mevcuttur. Türkiye genelinde yirmiye yakın kanser merkezi normal tedavilerine gıda takviyesi olarak bentonit ve kurkuminli bentonit sıvı gıda takviyelerini eklemekte ve tedavi başarılarının arttığını söylemektedirler. Peki bu rahatsızlıklarda toksin, ağır metal, radyasyon, kimyasal, zararlı bakteri ve patojenleri temizleyen bentoniti tek başına kullansak bu şekilde vücutta bulunan kanserli ya da iltihaplı durumdan kurtulamaz mıyız? Yani bentonit bunun için yeterli olmaz mı diye sorularla da karşılaşıyorum. Bentonit vücudumuzu harika bir şekilde detoksifiye eder, evet. Ama bazı durumlarda tek başına yeterli olmaz. Peki o zaman neden yanında kurkumin ekstresini de kullanmamız gerekiyor? İşte nedenleri. bir. Kansere karşı korunma. Kurkuma longa ekstresinde bulunan etken maddeler insan vücudunda bir şekilde oluşmaya başlayan kanser hücrelerini tespit ve yok etme kabiliyetine sahiptirler. iki. İnflamasyon ve oksidatif stres. Bu maddeler inflamasyon ve oksidatif stresi nötralize ederler. Bu da kanser oluşum nedenlerinin başında gelmektedir. üç. Toksik maddeler birikimi. Günlük hayatta karşılaşılan birçok nedenden ve dengesiz gıda alımından dolayı vücudumuzda toksik maddeler birikimi olur. Bunlar vücuda zehirli ve zararlı kimyasallar olarak alınır. Genellikle sindirim organlarında barınırlar ve karaciğer fonksiyonları için engel ve risk oluştururlar. Örneğin kemoterapik ilaçlar gibi. Metabolik detoksifikasyon hasar görür. Kurkuma longa ekstresi araştırma sonuçları bu konuda öne çıkmaktadır. dört. D N A ve hücresel hasarlar. Otoimmün hastalıklar başta olmak üzere birçok sağlık sorununun temelinde D N A ve hücresel hasarlar, kontrol dışı metabolik süreçler bulunmaktadır. İnsan bedeninde bir biyolojik saat ve mekanizma olduğundan bu mekanizmanın uyarılması, hasar tespiti ve hasarın giderilmesi için kurkuminoidler görev alır.
beş. Kanser tedavisi. Dünya genelinde beş bin araştırma sonucu kurkuminin kanser hücreleri üzerindeki iyileştirici etkilerini doğrulamıştır. Ayrıca birçok araştırma sonucuna göre kemoterapi gören hastalara uygulandığında kemoterapik ilaçların gücünü değil, işlevselliğini yani amacını etkin kıldığına dair yayınlar bulunmaktadır. Yani kanser hastalarına uygulanan kemoterapik ilaçların tahmini yararlılık oranlarını yüzde beşlerden yüzde yirmi beşlere çıkarması, hastayı karaciğer hasarına karşı koruması, tedavi sürecini daha rahat ve uzun zaman dilimine yayması açısından tercih sebebidir. altı. Kemoterapi ve radyoterapi uygulamaları. Ülkemizde bazı şehirlerde onkologların tavsiye reçetelerine kurkuma longa ekstresi girmiştir. Kemoterapi ve radyoterapi uygulamalarının yanında kurkuma longa ekstrelerini de ciddiye alan uygulayıcılar, gerek hastaların genel durumunda gerekse ilaç uygulamalarında gözle görülür olumlu sonuçlara ulaşmışlardır. yedi. Sağlıklı ve uzun yaşayabilmek. Hastalıklara karşı daha dayanıklı olabilmek, toplum ve ailevi sağlığını koruyabilmek ve sosyal yaşamda daha mutlu olabilmek adına birçok düşünce ve çaba içerisinde oluruz. Oysa kurkumin ekstresinin bütün bu saydığımız alanlara katkısı ve değeri çok geç keşfedilmiştir. Sağlıklı ve uzun yaşayabilmek güçlü bir bağışıklık sistemi ile mümkündür. Güçlü bağışıklık sistemi olan bir kişinin hücreleri de sağlıklı ve alkali bir ortamda kaldıkları için kararsız kalarak kanser hücrelerine dönüşmesi gibi bir durum gerçekleştirmezler. Dolayısıyla antiinflamatuar, antioksidan, antitümör, antitrombotik, antidiyabetik, antimikrobiyal, antiviral, antibakteriyel, antifungal olan kurkumin maddesini bentonit ile birlikte kullanarak, yineleyerek söylüyorum, bağırsak emilimini iki bin kat, biyo yararlanımını da dört kat arttırmış oluyoruz. İşte bu sebeple otoimmün hastalıklarda, kanserlerde, organlarımızdaki iltihabik durumlarda siz danışanlarıma bentonit ve kurkumini birlikte kullanmanız gerekiyor diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir konuya temas ettik yine. Bu konularda açıklığa kavuşmayan durumlar söz konusu olursa ve sizlerin de bu şekilde hastalıklarınız ve rahatsızlıklarınız varsa lütfen benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Detayları bana aktarırsanız daha iyi yardımcı olabilirim. WhatsApp iletişim numaram kanalımın ana sayfasında bulunuyor. Şimdi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bentonit ve kurkumin neden birlikte kullanılmalı sorusunu soran herkesle de lütfen paylaşın. Ürünlere ulaşmak isteyenler için videomun açıklama kısmında her zamanki gibi linkleri bırakıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.